Evet arkadaşlar. Şimdi değişik bir motor. Tek yönlü. Bir tarafa dönüyor. Öteki tarafa dönmüyor. Bunun içini açacağım. Açayım. Göstereyim. Evet arkadaşlar söktüm. Böyle bir dişli sistemi çıktı. Bunu da bu mıknatıs arkadaşlar. Bu mıknatıs. Şimdi bunu çıkartayım. Evet arkadaşlar. Çıkardık. Bunu çıkartayım. Evet. Görüyorsunuz çok güzel bir bakır sargı. Çok güzel. Bunun etrafını böyle kesiliyor kesiyor. soruluk diye çıkıyor. Evet başka bir cihaz açmak üzere. Herkese hayırlı günler.